Aa, Aysun abla, hoş geldin.
Merhaba Handeciğim. Aslında kaç gündür aklımdaydın ama bir türlü fırsat bulup gelemedim. Daha önce görmediğim için senin için küçük bir şey aldım.
Teşekkür ederim. Otursanıza.
Merhabalar. Ee, Hande şu çıktılara bakabilir misin bir ara?
Tamam. Ee, sizi tanıştırayım. Güneş, iş arkadaşım. Aysun abla. Emir'in annesi.
Merhaba. Ben de Güneş'i nereden hatırlıyorum diye düşünüyordum. Açılış gecesinden değil mi? Çok memnun oldum.
Ben de.
Demek Emir'in arkadaşısın.
Sanem Hanım, hiç boş bırakmıyorsunuz.
Geçiyordum, uğrayayım dedim. Ay, Aysun Hanım'la tanıştığını niye söylemedin bana Güneş?
Seninle ne kadar çok ortak tanıdığımız varmış Güneş.
Dünya küçük değil mi? Sanki birbirimizin etrafında dönüp duruyoruz. Siz, ben, Yavuz.
Yavuz Sancaktar. Anlayamadım.
Ee, Aysun abla, e, yeni eşyalar geldi. Ben sana onları göstermedim.
Bir dakika, Güneş'in Yavuz'un kardeşi olduğunu bilmiyor musunuz yoksa?
Ben gideyim.
Ben seni geçireyim Aysun abla.
Sana Yavuz Sancaktar'ın kız kardeşiyle neden iş yapıyorsun diye sormayacağım. Çünkü bu beni hiç ilgilendirmez. Ama o kızın benim oğlumla ne alakası var bana anlatacaksın.
İnan bu sorunun cevabını sadece Emir verebilir. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Ha, niye sinirleniyorsun anlamıyorum.
Neden söylüyorsun abimin olduğunu?
Yavuz'un kız kardeşi olduğunu saklamam mı gerekiyordu yani?
Neden saklamadın demiyorum. Neden söyledin diyorum. Görmedin mi kadının suratı nasıl değişti abimin adını duyunca?
Tıpkı oğlu gibi işte. Yavuz onlar için günah keçisi. Bak, Aysun Hanım duygusal olarak zayıf bir kadındır. Tamam mı? Onun tepkilerini hiç önemseme. Ayrıca o Emir'in annesi. Yani hayatında asla yeri olmayacak biri. Neyse, sen çalışmana bak. Sonra görüşürüz.
Ee, bana bir şey sormayacak mısın?
Ne sormamı istiyorsun? Mesela Aysun Hanım'a Emir'le arkadaş olduğumu söylerken ne kadar eğlendiğini mi?
Az önce burada tek bir kişi eğleniyordu. Onu da sen gördün. Sanem Hanım.
Ne güzel işte. Ortak bir eğlence anlayışınız var.
Bu kadar gergin olmana gerek yok. Yani Aysun abla Emir'in annesi. Emir'le siz ayrıldınız. Sen Emir'in yüzünü bile görmek istemiyorsun. Aysun ablanın senin hakkında ne düşündüğü önemli mi?
Annesinin de, Emir'in de benimle ilgili ne düşündüğü umurumda değil.
Peki. O zaman gergin olmayı da bırak. Ya adamlar şu verdiğimiz siparişi yükleyeceklerdi depoya. Rica etsem gidip bir bakabilir misin? Yani bir arıza çıkmasın.